Mert Hakan, yandaşı Galatasaray'ın elinde kapan Fenerbahçe, ezeli rakibine bir transfer çalımı daha atmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertlerin Cimbom'un gözdesi konumunda bulunan Nijeryalı yıldız Samuel Kalu için Bordeaux ile görüşüldüğü öne sürüldü. Önümüzdeki sezonun kadro yapılması kapsamında çalışmalarına hız kesmeden devam eden Fenerbahçe'den gündem yaratacak bir transfer hamlesi geldi. Sarı lacivertliler Galatasaray'ın gözdesi konumunda bulunan Nijeryalı kanat oyuncusu Samuel Kalu için devreye girdi. Fransa'nın ünlü muhabirlerinden Manu Lonjon'un haberine göre Kanarya, Samuel Kalu'nun transferi için oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Bordeaux ile görüşüyor. Sarı kırmızı takım uzun süre kadrosuna katmak için uğraş verdiği Kalu'nun transferi için devam eden bir görüşme olmadığını ifade etti.